Merhaba İzmir'e Dair TV izleyicileri. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün oldukça önemli ve çok saygıdeğer bir hocamızı ağırlıyoruz. 9 Eylül Üniversitesi Ticaret Hukuku Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ahmet Koca ile birlikteyiz. Kendisi ticaret hukukunun duayen isimlerinden biridir. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yani hemen konuya böyle giriş yapmadan önce zaten Anabilim Dalı Başkanı olarak ticaret hukuku alanında uzmanlığınız olduğu zaten artık sabit. Profesörsünüz hocam.
Estağfurullah. Yani bir de şu var tabii. Ben uzun süre bilirkişilikte yaptım.
Hı hı.
Hukuki danışmanlık yaptım. Yani teoriyle pratiği bir arada yürütmeye çalıştım. O nedenle işte bugünkü seçtiğimiz konularda sadece teori değil, uygulamada karşımıza çıkan sorunları da dile getirmeye çalışacağım.
Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz. Çünkü bugünkü konularımız aslında tüm vatandaşlarımızı ilgilendiren şeyler. Çünkü tüm vatandaşlarımız hem limited şirket hem de anonim şirkette kurabiliyorlar. Herkes çok rahat artık sermayesini yatırdıktan sonra şirket kuruyor. Tabii şirkette bir pay sahibi olduktan sonra da oldukça önemli hususlar başlarına geliyor. Bu nedenden dolayı izleyicilerimiz için oldukça önemli olacaktır sizin vereceğiniz bilgiler.
Ben bu söylediklerinize şöyle ilave yapayım. Yani günümüzde son olarak ticaret sicilinin sayfası var, web sayfası.
Hı hı.
Oradaki verilere göre limited şirket sayısı çok sayıda limited şirket de kapanmasına rağmen halen 1 milyon 200 bin civarında.
Oy, maşallah maşallah.
Bu çok yüksek bir rakam.
Evet.
Anonim şirket o kadar değil ama olması gerekenden çok fazla. Onu söyleyeyim.
Hmm.
Bunun nedeni ne derseniz, yani artık semt marketleri bile limited şirket olarak kuruluyor.
Evet, doğru.
Çünkü bunun birçok avantajı var. O nedenle tercih ediliyor. Hani bizim gerçek kişi tacir dediğimiz tacirleri görmek neredeyse imkansız hale geldi.
Hasıl hale geldi. Evet hocam, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Ya bu artık başlı başına, yani neden bu kadar fazla şirket var, neden daha fazla limited şirket veyahut da anonim şirket tercih ediliyor konusunu ayrı bir konuda, böyle ayrı bir programda tekrar tartışalım. Çünkü her vatandaşın en çok merak ettiği hususlardan biri de bu. Ben şirket kurabilir miyim?
Evet.
Nasıl şirket kurarım? Ama bugünkü konularımızdan biri ise her şirkette pay sahibi olan kişinin merak ettiği konulardan biri limited veyahut da anonim şirket ortaklarının şirketten para çekip çekemeyeceği, para çekebilirse nasıl çekebileceğidir. Hocam ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Evet. Evet, şöyle bir kere söyleyeyim, bu konuda yeni ticaret kanunumuz 2012 yılında yürürlüğe giren yeni ticaret kanunumuz hükümler getirdi. Önceden böyle hükümler yoktu. Hatta şunu söyleyeyim, Avrupa ülkelerinde de yok. Direkt borçlanma yasağı diye bir düzenleme yok.
Hı hı.
Peki neden bizim ülkemizde buna ihtiyaç duyuldu?
Sebebi şu, eski ticaret kanunu döneminde şirketin hakim ortakları, yani %50'nin üstünde paya sahip olan ortakları, bir de yönetimi de onlar belirliyor, seçiyor. Bunlar şirketin kasasından, banka hesaplarından dilediği gibi para çekiyorlardı. Tabii bunlar ödünç olarak çekiliyordu. Yani bunun hukuki sebebi olarak ödünç gösteriliyordu ve bilançolarda da ortaklardan alacaklar diye gösteriliyordu. Böyle olunca bu çoğunluk hissedarlar bu şekilde şirketten para çektiği için genel kurulda ayrıca kar dağıtımına gerek duymuyorlardı. Genel kurulda diyelim %49 hisseniz bile olsa genel kuruldaki çoğunluk pay sahiplerine veya limited şirkette ortaklara kar dağıtılmamasına karar veriyordu.
Hı hı.
Bunun üzerine o ortak veya pay sahipleri iptal davası açsalar bile mahkeme kararı genel kurul kararını iptal etse dahi bu otomatik olarak mahkemenin kar dağıtımına karar vermesi şeklinde anlaşılamaz. Çünkü mahkeme genel kurul yerine geçip kar dağıtımına karar veremez. Dolayısıyla bu davalarda genel kurul kararının iptali söz konusu olsa bile bu hemen o ortaklara kar payı geleceği anlamına gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle olunca kanun bu haksız uygulamaya bir tedbir olarak borçlanma yasağına ilişkin hükümler getirdi. Ancak daha kanun yürürlüğe girmeden bu konuda büyük tepkiler ortaya çıktı iş çevrelerinden. Hatta dediler ki yani bu rejimin adı mı değişti? Sosyalist veya komünist bir rejime mi geldik? Ben şirketten para çekemeyecekmişim. Böyle şey olur mu diye tepkiler geldi. Bunları bayağı akademisyenler de destekledi. Ve dolayısıyla borçlanma yasağına ilişkin düzenleme daha kanun yürürlüğe girmeden 2012 yılında 6335 sayılı kanunla önemli bir değişikliğe uğradı. Hatta o yüzden dediler ki artık borçlanma yasağı fiilen yok.
Hı.
Yani eskiye dönüş gibi dediler.
Hı hı.
Ancak o kadar da değil. İşte ben şimdi bunlardan bahsedeyim. Yani borçlanma yasağı hangi hallerde uygulanıyor?
Evet hocam, daha kolay olur. Şimdi.
Şimdi anonim şirkette pay sahipleri bakımından ve yönetim kurulu üyeleri bakımından borçlanma yasağı iki ayrı maddede düzenlenmiş. 358. maddede pay sahiplerinin şirkete borçlanma yasağına yer verilmiş.
Hı hı.
Bu maddeye baktığımızda Diyor ki pay sahipleri şirkete borçlanamaz. Bunu nakdi veya başka edimler diye belirtmemiş ama uygulamada ödünç olarak borçlanamaz. Ancak buna iki koşulun gerçekleşmesi halinde imkan tanımış.
Hı hı.
Diyor ki pay sahipleri şirkete taahhüt etmiş oldukları sermaye paylarını tamamen öderlerse, yani burada kastedilen kuruluşta veya sermaye artırımında taahhüt ettikleri sermaye payları daha şirket kurulurken bunun tamamını ödemişlerse ve şirketin serbestçe tasarruf edebileceği yedek akçeler varsa, daha doğrusu bilançodaki zararlar sonucu sermaye kaybedilmedikçe şirkete borçlanabilirler diyor.
Evet, getirmiş.
Şimdi bu gerçekten bu durumda karşımıza şu çıkıyor. Bir kere pay sahiplerinin şirkete borçlanabilmesi için ilk koşulu gerçekleştirmek kolay. Zaten tescilden itibaren 24 ay içinde sermaye paylarının ödenmesi gerekiyor.
Getirmesi lazım. Evet.
Bunu sağlamak zor değil. İkinci sorun olabilir ama baktığımız zaman o da ciddi bir sorun değil. Şöyle, şirketin zararı yedek akçelerle kapatılsa bile pay sahipleri şirkete borçlanabiliyor. Önemli olan yedek akçelerle kapatılamayan bir zarar olursa pay sahipleri şirkete borçlanamıyor.
Hı hı.
Bu da şöyle bir örnek verelim. Mesela 250 bin lira esas sermayesi var. 150 bin lira yedek akçeleri var. 150 bin lira yedek akçeleri var. Ne ediyor toplamı? 400 bin. Şimdi buna karşılık 2024 yılı 100 bin lira zararla kapatılmış. Yani ciddi bir zarar edilmiş.
Hı hı.
Şimdi bu durumda yedek akçelerimiz, ama tabii bunlar serbest yedek akçeler. Ne bileyim işçi için ayrılan fonlar falan değil.
Alan değil.
Şimdi bunlarla zararı giderebildiğimiz takdirde gene de kanuna göre pay sahibi olarak ben şirkete borçlanabilirim. Nasıl olacak? 150 binden 100 bine düştüğümüzde şirketin daha 50 bin liralık yedek akçesi var. Dolayısıyla ben bu şartlarda şirkete borçlanabilirim. Yani bu hakikaten bu yasak kalktı demekle neredeyse bir. Ama tabii şirketin bilançosu bu yedek akçelerle kapatılmayacak kadar zarar gösteriyorsa o zaman borçlanamaz.
Hı hı.
Bu konuda şunu söyleyeyim bir de. Tabii burada bir bakıma diyebiliriz ki iş şirket muhasebecisinin hünerine kalıyor.
Kalmıyor. <laughs>
Yani şirket muhasebecisi buna göre ayarlarsa pekala şirkete borçlanabilirler.
İyiyse evet.
Ama bu hüküm Peki bunun yaptırımı var mı? Yani bu anlattığım olayda zaten kanuna aykırılık yok.
Evet. Hı hı.
Ama diyelim ki yedek akçeler zararı karşılamıyor. Bu durumda yani deniyor ki açık bir yasaktan bahsettiği için buna uyulmazsa borçlanma işlemi geçersizdir.
Çekmesizdir.
Şimdi geçersizdir de geçersizdir demek ayrı, paranın iadesini istemek gerekecek o zaman.
İstemek
Paranın iadesini kim isteyecek?
İadesini neye göre yapacağız? Evet.
Zaten bu hakim ortak, yani şirketten para çeken ortak ya yönetim kurulu üyesi ya da üye olmasa bile kendi seçtiği kişiler. Bunlar mı dava edecek bunu?
Evet.
Yani ancak yönetim değişir de yeni yönetim gelir de bunu tespit ederse bu işlem geçersizdir, parayı faiziyle bir geri ver diyebilir.
Hı hı.
Ancak o şartlarda işte hisse oranları değişir, şu bu. Bunun haricinde pratikte bu geçersizliğin öne sürülmesi pek mümkün görünmüyor. Ama asıl bu kişileri korkudan şey vergi mevzuatına göre bu örtülü kazanç dağıtımı sayılıyor. Çünkü burada ta başta belirttiğim gibi zaten amaç ne burada? Karı dönem sonunda genel kurul kararıyla almayıp parayı borç adı altında çekmek.
Altında çekmek
Dolayısıyla burada aslında örtülü bir kazanç dağıtımı var. Vergi mevzuatımıza göre de bu örtülü kazanç dağıtımının yaptırımları var. Bir kere burada vergiyi eksik beyan etmiş oluyorsunuz.
oluyorsun. Evet.
Dolayısıyla bu nedenle cezai yaptırımlar, özellikle de vergi ziyaı nedeniyle cezalar söz konusu olabiliyor. Zaten vergi denetimlerinde ilk dikkat çeken şeylerden biri ortaklardan alacaklar kaleminin çok şişmiş olmasıdır. Bu durumda vergi denetmenleri bunu düzeltin, eritin derler.
Hmm. Anladım.
Bu arada yani hele alışılmışın dışında mesela düşük faiz veya sıfır faizle böyle ödünç verilirse o zaman bu aynı zamanda şirketin zararınadır. Bunu yapan yönetim kurulu üyeleri veya limited şirkette müdürler aleyhine tazminat davası açmak da mümkün. Bu davayı ortak veya pay sahibi de açabiliyor. Şirkete zarar verdikleri için bunlara karşı sorumluluk, tazminat davası açabiliyor. Çünkü kanunumuz pay sahiplerine ve limited şirkete, ortaklara bu hakkı tanımış. Ama tabii burada zarar şirkete ait olduğu için tazminat da şirkete verilecek.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun bunu yapanlar Bunu bir şekilde ödemek zorunda kalacaklar. Bunu belirtmek isterim.
Çok doğru hocam.
Şimdi bir diğer şey de kanunumuz yönetim kurulu üyeleri bakımından da bir borçlanma yasağı getirmiş.
Hı hı.
Ama çok ilginç, yönetim kurulu üyesi pay sahibi ise şu ana kadar anlattığım kurallara tabi.
Hı hı.
Yani pay sahibi yönetim kurulu 358'e tabi.
8'de tabi.
Buna karşılık pay sahibi olmayan yönetim kurulu, onlar da 395.
Sahibi olmayanlar ne olacak? Evet.
maddenin ikinci fıkrasına tabi.
Fıkrı.
Ve burada baktığımızda yasağın biraz daha etkili yaptırımlara bağlandığını görüyoruz. Şöyle ki diyor ki kanun, bu pay sahibi olmayan yönetim kurulu üyeleriyle işte kanunda sayılan yakınları, eşi, alt soyu, üst soyu, üçüncü dereceye kadar kan ve kayın ısımları, bunlar diyor şirkete nakit borçlanamaz diyor.
Hı hı. Kayın kısımları
Ardından da diyor ki bakın burası hadi diyelim şeyle aynı, 358'de aynı.
358'de aynı.
Ama ardından diyor ki gene bu kişiler lehine kefalet veremez, garanti veremez, teminat veremez.
Veremez.
Şimdi pay sahibi için niye bu öngörülmedi? Yani pay sahibinin şirketten para çekmesi kadar pay sahibinin borcuna şirketin kefil olması da mal varlığını koruma açısından sakıncalı. Yani dolayısıyla bir kere o bakımdan pay sahibinin borçlanma yasağına göre bu daha etkili. Diğer taraftan diyor ki aksi halde diyor alacaklılar kendi alacaklarının ödenmediği için bu kişilere doğrudan takip yapabilirler diyor. Yani pay sahibi olmayan yönetim kurulu üyesine veya o sayılan yakınlarına karşı doğrudan dava veya icra yoluna gidebilirler diyor.
Hmm. Çok daha evet kolay. İcra evet.
Bu çok önemli bir istisna.
Evet, kesinlikle.
Yani bunu pay sahibi bakımından öngörmemiş ama. Bazı hukukçular bu hükmün pay sahibine de kıyasen uygulanabileceğini söylüyorsa da yani bunun pozitif bir dayanağını bulmak çok zor.
Hmm.
Ama en önemli çarpıklık şurada. Neden pay sahibi olan yönetim kuruluyla olmayan yönetim kurulu üyelerini ayırdınız?
Ayrılmış.
Bunu anlamak mümkün değil.
Evet.
Evet, bu para çekme konusu böyle. Ha bir de kısaca şunu söyleyeyim. Başka ülkelerde bu yasak yerine şu var. Pay sahibinin gerek para çekerek, gerek mal alarak şirket mal varlığını azaltıcı davranışlarda bulunması yasak.
Hı hı.
Bu ne demek? Mesela şirkete pay sahibi kendinin başka bir işletmesi var. Oradan piyasa rayicinin çok üstünde bir bedelle mal sattı. Yani piyasada 50 bin lira olan bir malı pay sahibi kendi işletmesinden şirkete 75 bin liraya sattı.
İşte diyor bu durumda bu geçersizdir ve sorumluluk doğurur. Bunun dışında ödünç vermeyi kesin olarak yasaklamıyor. Dediğim bu Alman mevzuatı, İsviçre mevzuatı böyle. Ama diyor ki mesela sıfır faizle veya emsallerine göre düşük faizle ödünç verilmesi durumunda diyor ben bu yaptırımları uygularım diyor. Yani başka ülkelerdeki düzenleme de böyle. Bizde bu açıkça düzenlenmemiş, onun yerine böyle bir şey getiriyor.
Dememiş. Evet hocam. Birazcık sanki evet dolanılmış. Hele yani siz anlattığınız kadarıyla söylüyorum. 358. maddenin yani getiriliş amacı pek de etkin olarak kullanma şeyde hani
Yani şu anda yani bazıları dedim ya aslında yasak yok diyorlar yani bu şartlarda.
yani sanki kanun maddesi hani boşluk kalmaması için konulmuş gibi.
Evet, evet. Ama bu biraz da şeyden işte dediğim gibi bu maddenin eski hali çok daha etkiliydi.
Hı hı.
Bu yabancı hukuklarda dediğim şeyler de düzenleniyordu burada. Bunu değiştirip bu hale getirdiler. Yani bir kere işte zararla karşılanamaması şu bu değil, borçlanamaz diyordu.
Borçlanamaz diyor. Evet.
Eski şekli öyleydi. Evet.
Yani hocam kesinlikle söylediğiniz açıklamalar çok önemli. Çünkü para çekme söylediğiniz gibi ülkemizde çok fazla limited şirket, anonim şirket olmasından kaynaklı ve bu şirketlerin de hakim ortaklarının çok fazla olmasından dolayı çok önemli bir mevzu.
Şimdi halk arasında denir zaten. Yani işte limited şirketin ortağı, hakim ortağı, ben falanca limited şirketin en büyük hissedarıyım demez.
Sesi evet.
Der ki benim fabrikam der. Yani direkt <laughs> konuya girer.
<laughs> Der.
Benim fabrikam der. Yani şirket uygulamada sadece bir araçtır, vasıtadır.
Doğru.
Yoksa mal benim der yani. Bu gözle bakılır.
Evet. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Onu şirketin bir malı gibi görmez vatandaşlar.
Evet ama artık o şirket yaptıysan, ayrı tüzel kişilik yaptıysan onun alacaklısı var, işçisi var, şusu var, busu var.
O şirketi için şeysi var. Kesinlikle.
Yani kendi şeyinden ayıracaksın onu.
Ayıracaksın. Kesinlikle.
Şirketin mantığı o zaten.
Ki zaten sizin söylediğiniz gibi ayırmazsa da vergi yükümlülükleriyle de karşılaşır.
Tabii, tabii.
Yani onun sorumluluğu da başka.
Evet.
Sevgili izleyiciler, Ahmet hocamız çok güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde anlattı sizler için. Umuyoruz ki faydalı olmuştur. Şirketten para çekme hususu Türk Ticaret Kanunu madde 358 ve Türk Ticaret Kanunu madde 395 2 Taksim'de düzenlenmiştir.
Limited'de de bunlara atıf var.
Atıf var. Yani hocamızın anonim şirket için söylemiş olduğu şeyleri atıfla limited şirket için de belli başlı hususlarda geçerli sayıyorlar.
Evet.
Umuyoruz ki yapmış olduğumuz sohbet sizler için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.